Merhaba arkadaşlar, gene beraberiz. Bugün çarşaf böreği yapıyorum. Un, tuz, su. Hamuru yoğuruyoruz. 6 eşit parçaya bölüyoruz. Ölçü yok, ben göz kararı yapıyorum. Sonra tek tek açıyoruz. Tabak büyüklüğünde de olabilir, böyle büyük de açabilirsiniz. Ve tek tek tepsiye böyle tek tek kat kat yağlayarak yağlayarak diziyoruz. Bakın. Yağlanmış hali bu şekilde. Her kata yağ sürüyoruz. Her katın arasına, her katın arasına yağ sürerek bunu böyle bir 10 dakika bekletiyoruz. Açıp da açtıktan sonra ondan sonra kocaman bir büyük bir sofra alın. Ya da temiz bir çarşafınız varsa onda da daha rahat olur aslında da. Ben yağlanıyor diye mendillerim, aman çarşaflarım, şeylerim istemiyorum. Bezlerim. Ve böyle açıyoruz. Ondan sonra içini böyle serpiştirip tekrar ikiye kesiyorum bunu ben. İkiye şöyle rulo şeklinde ruletimden ikiye kesip şöyle şöyle ikiye kesiyorum. Ondan sonra böyle yuvarlayarak şöyle şöyle katlayarak katlayacağım bunu. Böyle görüyorsunuz inşallah. Böyle katlıyorum. Bu basit olduğu için pek aşamalarını şey yapmadım. Size aşama aşama gösteriyorum şu anda. Böyle elimizle görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu böyle yuvarlıyoruz. İncecik bir hamur bakın. Görüyor musunuz hamuru? Hiç yufka açmayla derdi yok. Uğraşmazsınız yani. Çok basit bir şey. Bakın. Kolay kolay da yırtılmaz. Kaliteli bir un alırsanız kolay kolay yırtılmadan bunu sararsınız arkadaşlar böyle. Bakın sarılmış hali şöyle gözüküyor inşallah. Bakın. İnceliğine bakın, gördünüz mü? Evet. Böyle incecik. Çok da güzel olur. Çok da pratiktir. Hemencecik de olur. Böyle yaptıktan sonra tepsimize böyle döşüyoruz arkadaşlar. Ben böyle her yerini serperek yapıyorum. Böyle ama siz şey yapabilirsiniz yani. Baş tarafa koyup da yapabilirsiniz ama ben böyle tek tek yapıyorum. İki iki de şey yapabilirsiniz o yağladıklarımız ama böyle tek tek daha da güzel olur. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Şöyle saralım, sardık, bitiyor. Böyle sardıktan sonra şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hem pratik hem kolay. Zahmetsiz bu. Çok zahmeti olmuyor yani. İçine istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Şey yapıyorum, asılıyorum. Bak. Hiç görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle tepsiye koyarken de biraz daha şey yaptık mı süner bu böyle.
Böyle arkadaşlar. Basit. Bunu şimdi tepsiye koyacağım. Kolaycana bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Üstünü de yağlayıp fırına veriyorum. Çok kolay bir çarşaf böreği tarifimiz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim beni seçtiğiniz için, beğendiğiniz için, like attığınız için.